Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin yoğunuz isteğinize göre parkur oyunu oynayacağım. Oyunumu seçtim, girdim. Şöyle oyun gösteriyorum size. Şuralarda da var, şuralarda da var. Evet, şöyle başlayalım hemen. Şöyle. Ay, hemencik de ölünür mü? Aa bak, ölünce beni hemen başa getirdi. Vay süper. Bayıldım buna ya. Bir kere ölünce tekrar başa gelebiliyorsun. Güzel. Hemen geldim yine buraya. Acaba yanlış mı geldim ya? Oh, doğru gelmişim. Tekrar çıkıyorum. Çıkıyorum, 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 çıkıyorum. Bismillah diye çıkıyorum arkadaşlar. Ay. Ay çık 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 çık. Ay, buralarda da sanki şey bile. Gerçekten orada yürüyormuşum gibi oluyorum. Hop. Ay. Çok pisindim ya. Of, feci iniliyor. Bir kere kalp varsa beni oynamayın bu oyunu. Tamam. Hop atladım. Şöyle şuraya basayım. Kayıt olsun. Ay. Aklım gitti yemin ederim. Bir de pizzalardan geçtik. Öldüm. Tamam tamam. Heyecanlanmayalım, dur. Geçeceğim. Aa, yine öldüm. Of ya. Ölmemem lazım. Yaşasın. Geçtim. Tamam. Buraya da geçtik. Aa, kırmızıya basmayacak mıyım şimdi? Ne yapacağım anlamadım ki zaten. Aa, yine öldüm. Değiştim. Aa, yine değdim. Sanırım kırmızıya değmeyeceğiz. Tamam, buraya da geçtik. Evet, buraya da geçtik. Ay, öldüm. Of ya, tamam ya, tamam. Dur şimdi oraya geçtik. Şuraya zıplayalım. Şu ay. Az kalsın düşecektim ama Allah'tan. Şu an neredeyiz? Epey geldik gibi hissettim. Ha, böyle düşersin işte Özgeciğim. Ay çok böyle var ya, bunu oynarken ne kadar stres oluyor insan ya. Geçtim.
Vallahi iyi gidiyorum. Ha gayret. Anam çabuk zıpla. Bana balıkmış. Vay balıklar da var ha. Değişik değişik. Şöyle zıplıyorum. Şöyle gidiyorum. Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Çıktım. Yani var ya sanki bunları oynarken var ya sanki gerçekte oynuyormuşum gibi bir şey oluyorum böyle. İçim hop hop ediyor. Ay gittim. Şöyle atladım. Şuradan şuraya atladım. Okey mi? Okey. Ay! Ne yapacağım? Ona basmayacağım mı? Atlayacağım herhalde onu. Ay yine vurdum. Bir dakika bir daha. Bir geçer misin? Geçtim. Ay! <laughs> Ya ama çok kötü bu. Bunu nasıl geçeceğim ben? Bak dönüyorum. Anam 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 yine düştüm Allah be. Geçemedim. Ha yine düştüm. Gene geçemedim. Böyle zıplamadan da geçebiliyormuşum ya. Ah yine düştüm. Uf, geçemiyorum. Orası zor. Orası zor. Yani onun çubuğun üstüne durmak çok zor. Yine düştüm. Bir daha deniyorum. Aha yine düştüm. Yine düştüm. Biraz zor. Neyse dur gelsin. Tam gelmedi. Hadi. Neyse açık. Düş düş düş. Ha, onu geçebilmek için para vermek gerekiyormuş. Ama geçemiyorum. Deniyorum, düşüyorum. Yine düştüm. Ama geçemiyorum. Çok sinir oldum. Geçmem lazım. Bak geç geç. Allah'ını seversen geç. Geç lan. Koş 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 koş. Ay orayı tutturamıyorum ki. Yine düştü. Kırma düşme. Ay bir daha düştü. Bir daha zıpla düş. <laughs> Lanet olsun. Neyse dur uzat çıksın bari. Evet devam ediyoruz. Bakalım çıkabilecek miyiz? Tabii bir türlü ben çıkamıyorum ama inşallah çıkacağım derken düştüm. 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 Ama düştüm. Şöyle.
Ay yine düştüm. Gene ben. Son kez deniyorum. Diyecektim, yine düştüm. Ben şu karşıya atlayabiliyor mu? <laughs> Ay şurada şey atlayabileceğim mi dedim. Atlayabilseydim güzel olacaktı ya. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Vallahi yapamıyorum. Bak iniyorum aşağı, düşüyorum. Neyse arkadaşlar, ben denedim. Olmuyor. <laughs> Ben oraya geçemiyorum. Yani sanırım şu an düştüm. Evet, tekrar geri geldim. Bugünlük bölümü burada bitirelim. Yarın tekrar yenisini çekelim. Bakalım yarın nereye kadar gideceğim. Göreceğiz. Ben tabii buraya atlayamıyorum. Nasıl atlayacağım bilmiyorum. Deneyeceğim, göreceğiz. Bu arada videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorumları yapan, en çok yapan arkadaşa Robux dağıtıyoruz arkadaşlar. Yayınlarımız 3 ile 7 arası Nonolive'da biliyorsunuz. Bekliyorum sizi. Hoşçakalın.